Takılı konumu 1'de olması lazım. Aksi takdirde yine çalışacaktır, şarj etmeyecektir. 12 volt yine aynısı, herhangi bir şarj işlemi yapmayacaktır. Bataryasının veya 220'sinin olmadığı durumlarda sadece cihazı çalıştırmak için 12 voltunu bağlıyorsunuz. Buradan direkt sisteme bağladığınız zaman, şu priz bizdeki sistemlerde uyumlu. Sisteme bağladığınız zaman direkt oksijen kaynağı gelecektir. Burada sevk esnasında bulunan iki tane oksijen tüpü olması gerekiyor. Öyle durumlarda buradaki pimi kendinize çektiğiniz zaman direkt boşa çıkacaktır. Tüpün üzerinde bulunan regülatöre taktığınız zaman direkt sevke devam edebilirsiniz. Takarken de yine herhangi bir şeye basmanıza gerek yok. İteklediğiniz zaman kolayca oturacaktır. Cihazın içerisinde bulunan değişmesi gereken kitler var. Ortalama bir yıl kullandıktan sonra bir tane oksijen sensörü, bakteri filtresi ve bataryası mevcut içerisinde. Bir yıl kullanım küvezlerde yoğun kullanmadığı için 20 aya kadar çıkabilmesini söylüyor üretici ama ortalama bir yıl olarak söyledi. Bu kitlerin değişmesi gerekiyor. Yine teknik servisin takip etmesi gereken bir durum. Burada bir tane bu kompresör hava boşluğumuz var. Kuru hava flowmetresi için gerekli olan havayı buradan içinde bulunan kompresörle kendisi çekiyor. Buranın yine kapatılmaması gerekiyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. Hasta devrelerimiz var. Hasta devreleri tek kullanımlıktır. Her hasta için tek kullanılması gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken, şu anda düştüğü gibi burada ilaç girişi için bir tane kendi tıpası var. Eğer bu düşerse, kaybederseniz oksijen alarmı verecektir. Ventilasyonu dışarıya vermesini sağlayacak. O yüzden bunun kapalı ve basılı olması gerekiyor. Devreler ısıtmalı devrelerdir. Gözüktüğü gibi içerisinde kablolar geçiyor. Burada ısıtma devresini çalıştırabilmemiz için şu ısı problarının takılması gerekiyor ve nemlendirme kavanozunun suyla dolu olması gerekiyor. Aksi takdirde ısıtma işlemi yapamayacaktır. Test balonumuz var. Çok kullanımlıktır. Bütün değerleri girdikten sonra önce test balonunda ölçümü yapmamız gerekiyor. Ondan sonra bebeğe vermemiz gerekiyor. Herhangi bir yanlış değer girilmesinde bebeğe zarar vermesi önlemek için önce test balonunu denememiz gerekiyor. İki tane cihaza girişimiz var. Kırmızı kırmızıya gelecek şekilde. Beyazı da üstteki renksiz griye takıyorsunuz. Dediğim gibi ısı problarını takmazsanız ısıtma devresi çalışmayacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken yönler var. Sağdaki sola, soldaki sağ önemli değil. Sadece üzerinde bulunan kırmızı noktalar var şöyle. Cihaz üzerinde de kırmızı noktalar var. Kırmızı noktalar karşılıklı geldiği zaman herhangi bir zorlanmadan rahatça oturtabilirsiniz. Bazen bunun içerisindeki şu iki pim dönebiliyor yanlış kullanımdan veya buranın zorlanmasından dolayı. Ters bir durumlarda en ufak bir iteklemede girmiyorsa zorlamayın. Çünkü biraz kuvvetli iteklediği zaman eğer tersse bile oturacaktır. Rezistansı çalışmayacaktır. Hasta devresini ısıtamayacaktır. O yüzden sadece kırmızıların karşılıklı gelmesi bizim için yeterli.
İki tane de probumuz var. Hasta devrelerini takmamız gerekiyor. Yine bunların da yönü yok. Hangisi kolayınıza geliyorsa alttakine, üsttekine bu yönde veya ters yönde takabilirsiniz. Sadece takılı olması yeterli durumda. Bütün devreyi taktınız. Test balonunu taktınız. Nemlendirme kavanozunu da tekrardan içeride göstereceğim. Minimum seviyesinden bir parmak üstte suyu doldurduktan sonra yerine takınca rezistansın hacmiyle birlikte maksimum seviyeye kadar gelecektir. Eğer çıkartınca maksimuma kadar doldurursanız rezistansın hacmiyle birlikte yukarıya çıkacağı için gereksiz bir tahliye veya alarm verme durumuna geçebilir.
O yüzden maksimum seviyede doldurmak yerine minimumu bir parmak üstü yeterli.
Evet, minimum bir parmak üstüne doldurup rezistansı da zaten içine getirdiği zaman maksimuma kadar yaklaşacaktır. Hatta onu da burada göstereyim içeride kalabalık olmadan.
Bu devrenin yedekleri var mı peki hocam?
Hasta devrenin 10 tane yedeği var. Bununla birlikte 10 tane. Ama dediğim gibi tek kullanımlık. İzmir'de günde 6-7 tane vakaya çıkıyoruz diyorlar. O yüzden eğer burada da öyle aktifse satın alacak.
Daha fazla hocam.
Vallahi neyse bir de biter o. Bir günde 20 tanesi biter.
O yüzden dediğim gibi varsa yine Stefan'ın çok kullanımlık devreleri var. Steril edilebilir. Şu an bizdekiler sadece tek kullanımlık ve 10 tane şartname istiyor. 10 tane yedekli bir şekilde gönderiliyor. Burada hasta bloğu var. Ventilatör bloğu pardon. Bunu sökmemiz için buradaki ayar vidasını sola doğru çevirdiğiniz zaman sona kadar geldiği zaman herhangi düşme sağlamayacaktır. Sadece sona kadar açmanız yeterli. Açtıktan emin olduktan sonra düz bir şekilde kendinize çekmeniz gerekiyor. Kılavuz pimleri var. Yamuk çekildiği zamanlarda kırılabilir. Kavanozu yerinden söktüğünüzde içerisinin distile suyla doldurması gerekiyor. Hazır su veya çeşme suyu dolduran yerler gördük flowmetrede. Kireçlenmeye ve yosunlanmaya neden oluyor. Dediğim gibi bu da kavanozun paslanmasına, yosunlanmasına neden oluyor. Minimum seviyesinin üstünde doldurdunuz. Rezistansın hacmiyle birlikte maksimuma geldi. Burada dikkat edilmesi gereken kavanozun yerine sıkı bir şekilde oturtulması lazım. Şöyle bir tane dişi boşta bırakırsanız şöyle oynama yapıyorsa buradan oksijen kaçağı verecektir ve sürekli alarm vermeye devam edecektir. O yüzden bunun sıkı bir şekilde hiç oynamadan kapatılması gerekiyor. Yine yerine takarken kılavuz pimlerin karşılıklı gelecek şekilde denk getirip düz bir şekilde iteklediğinizde hiçbir zorlanmadan oturacaktır. Bastırarak vidasını çevirin. Yine dediğim gibi bu arada boşluk kalırsa yine oksijen kaçağı yapacaktır. Yine ventilasyonu doğru yapamayacaktır. Çalışmasını anlatacağım. Oksijeni bağlamam gerekiyor. İçeriye alacağım tekrar.